Şimdi dinleyecekleriniz 2004 yılında G. Edward Griffin tarafından yayınlandı. İddiasına göre kendisine anonim bir e-posta hesabından Illuminati'nin sözleşmesi olduğu iddia edilerek iletilmişti. Kendisi şöyle not düşmüş. 25 Mart 2004'te gizli sözleşme başlıklı bir belgenin bir e-posta kopyasını aldım. Dünyaya hükmetmek için usta bir komplonun planı gibi görünüyordu. Yazar anonimdi ve 21 Haziran 2002 tarihli orijinal metin çalışmayan bir e-posta adresinden geldi. Yine de o kadar inandırıcıydı ki onu bana gönderen bayan bunun bir illuminati üyesinden gelen gerçek bir mesaj olduğuna inanmıştı. Bizce de gerçek olmayabilir. Bunun sadece bir iddia olduğunu bilerek izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyoruz. İlgili e-posta linkini açıklamaya bıraktık. Bu videoda anlatılanlar bizim tarafımızdan yazılmamıştır. İşte iddia edilen sözleşme metni. Bir illüzyon olacak. O kadar büyük, o kadar engin bir illüzyon yaratacağız ki herkesin algısından kaçacak. Bunu görenler deli sanılacak. Aramızdaki bağı görmemeleri için ayrı cepheler oluşturacağız. İllüzyonu canlı tutmak için bağlı değilmişiz gibi davranacağız. Hedefimiz, kendimize asla şüphe getirmemek için her seferinde bir damla olacak. Bu aynı zamanda meydana gelen değişiklikleri görmelerini de önleyecektir. Mutlak olanın sırlarını bildiğimiz için onların deneyimlerinin göreceli alanının her zaman üzerinde duracağız. Her zaman birlikte çalışacağız. Kana ve sırlara bağlı kalacağız. Konuşana ölüm gelecektir. Tersini yapıyormuş gibi davranırken onların ömürlerini kısa, akıllarını zayıf tutacağız. Bilim ve teknoloji bilgimizi incelikli şekillerde kullanacağız ki ne olduğunu asla görmesinler. Yumuşak metaller, yaşlanma hızlandırıcılar ve yatıştırıcılar kullanacağız. Yiyecek ve suda, havada. Döndükleri her yer zehirlerle kaplanacak. Yumuşak metaller akıllarını kaybetmelerine neden olur. Birçok cephemizden bir çare bulacağımıza söz vereceğiz. Ancak onları daha fazla zehirle besleyeceğiz.
Zehirler derilerinden ve ağızlarından emilecek. Akıllarını ve üreme sistemlerini yok edecekler. Bütün bunlardan çocukları ölü doğacak ve biz bu bilgiyi saklayacağız. Zehirler onları çevreleyen her şeyde, içtiklerinde, yediklerinde, soluduklarında ve giydiklerinde gizli olacaktır. Uzağı görebildikleri için zehirleri dağıtma konusunda usta olmalıyız. Eğlenceli görüntüler ve müzik tonlarıyla onlara zehirlerin iyi olduğunu öğreteceğiz. Aradıkları kişiler yardımcı olacaktır. Zehirlerimizi zorlamaları için onları görevlendireceğiz. Ürünlerimizin filmlerde kullanıldığını görecekler ve onlara alışacaklar. Gerçek etkisini asla bilemeyecekler. Doğum yaptıklarında çocuklarının kanlarına zehirler enjekte edeceğiz ve onları yardımları için ikna edeceğiz. Erken başlayacağız. Zihinleri gençken çocukların en sevdiği şeylerle, tatlı şeylerle onları hedefleyeceğiz. Dişleri çürüdüğünde onları zihinlerini öldürecek ve geleceklerini çalacak metallerle dolduracağız. Öğrenme yetenekleri etkilendiğinde onları daha da hasta edecek ve daha fazla ilaç üreteceğiz. Başka hastalıklara neden olacak ilaçlar yaratacağız. Gücümüzle onları önümüzde uysal ve zayıf kılacağız. Depresif, halsiz ve obez olacaklar. Yardım için bize geldiklerinde onlara daha fazla zehir vereceğiz. Dikkatlerini paraya ve maddi şeylere yönelteceğiz ki çoğu nefsiyle bağ kurmasın. Zina, dış zevkler ve oyunlarla dikkatlerini dağıtacağız ki bunların birliğine asla varamasınlar. Onlar her dediğimizi yapacaklar. Eğer reddederlerse zihin değiştiren teknolojiyi hayatlarına sokmanın yollarını bulacağız. Korkuyu silahımız olarak kullanacağız. Onların hükümetlerini kuracağız ve içlerinde zıtlıklar oluşturacağız. İki tarafa da biz sahip olacağız. Hedefimizi her zaman saklayacağız ama planımızı uygulayacağız. İşi bizim için yapacaklar ve biz onların emeğinden zengin olacağız. Ailelerimiz onlarınkiyle asla karışmamalı. Çünkü kanımız her zaman temiz ve saf kalmalı. Bize gelirlerse onları öldürteceğiz.
Onları gerçeklikten dogma ve dinle ayıracağız. Kontrol edeceğiz. Hayatlarının tüm yönleriyle ilgilenecek ve onlara neyi ve nasıl düşüneceklerini söyleyeceğiz. Onlara nazik bir şekilde rehberlik edeceğiz ve kendilerinin rehberlik ettiğini düşünmelerine izin vereceğiz. Aralarındaki düşmanlığı hiziplerimiz aracılığıyla körükleyeceğiz. Aralarında bir ışık parıldadığında onu alaya alarak ya da ölümle söndüreceğiz. Birbirlerinin kalbini parçalayıp kendi çocuklarını öldürmelerini sağlayacağız. Bunu nefreti müttefikimiz, öfkeyi arkadaşımız yapıp kullanarak başaracağız. Nefret onları tamamen kör edecek ve onların çatışmalarından, onların yöneticileri olarak çıktığımızı asla göremeyecekler. Birbirlerini öldürmekle meşgul olacaklar. Biz uygun gördüğümüz sürece kendi kanlarında banyo yapacaklar ve komşularını öldürecekler. Bundan çok faydalanacağız. Çünkü onlar bizi göremeyecekler. Biz onların savaşlarından ve ölümlerinden zenginleşmeye devam edeceğiz. Nihai hedefimize ulaşana kadar bunu defalarca tekrarlayacağız. Devam edeceğiz. Görüntü ve seslerle korku ve öfke içinde yaşatmak. Bunu başarmak için elimizdeki tüm araçları kullanacağız. Araçlar onların emeğiyle sağlanacak. Kendilerinden ve komşularından nefret etmelerini sağlayacağız. Hepimizin bir olduğu ilahi gerçeği onlardan her zaman saklayacağız. Bunu asla bilmemeliler. Rengin bir yanılsama olduğunu asla bilmemeliler. Her zaman eşit olmadıklarını düşünmeliler. Damla damla, damla damla biz hedefimizi ilerleteceğiz. Topraklarını, kaynaklarını ve servetlerini ele geçirip üzerlerinde tam kontrol uygulayacağız. Onları küçük özgürlüklerini çalacak yasaları kabul etmeleri için kandıracağız. Onları sonsuza kadar hapsedecek bir para sistemi kuracağız. Onları ve çocuklarını borç içinde tutacağız. Birlikte olursa bizi yeneceklerini öğrenirlerse onları suçlayacağız ve dünyaya farklı bir hikaye sunacağız. Çünkü tüm medyanın sahibi biz olacağız. Medyamızı, bilgi akışını ve onların hassasiyetini lehimize kontrol etmek için kullanacağız. Ne zaman bize karşı gelirler, bize karşı ayaklanırlarsa onları böcek gibi ezeceğiz. Çünkü daha azlar.
Silahları olmadığı için hiçbir şey yapamayacaklar. Planlarımızı gerçekleştirmek için kendilerinden bazılarını işe alacağız. Onlara sonsuz yaşam sözü vereceğiz. Ama sonsuz yaşama asla sahip olmayacaklar. Çünkü bizden değiller. İşe alınanlara başlayanlar denilecek. Ve daha yüksek alemlere, sahte geçiş ayinlerine inanmak için beyinleri aşılanacak. Bu grupların üyeleri gerçeği asla bilmeden bizimle bir olduklarını düşünecekler. Bu gerçeği asla öğrenmemeliler. Çünkü bize karşı geleceklerdir. Yaptıkları iş için dünyevi şeyler ve büyük unvanlarla ödüllendirilecekler. Ama asla ölümsüz olmayacaklar ve bize katılamayacaklar. Asla ışığı alamayacaklar ve yıldızları dolaşamayacaklar. Asla yüksek alemlere ulaşamayacaklar. Çünkü kendi türlerinin öldürülmesi aydınlanma alemine geçişi engelleyecektir. Bunu asla bilemeyecekler. Gerçek yüzlerinde gizlenecek. O kadar yakınlar ki çok geç olana kadar ona odaklanamayacaklar. Özgürlük yanılsaması o kadar büyük olacak ki kölelerimiz olduklarını asla bilmeyecekler. Her şey yerli yerinde olduğunda onlar için yaratacağımız gerçeklik onlara sahip olacak. Bu gerçeklik onların hapishanesi olacak. Kendilerini kandırarak yaşayacaklar. Hedefimize ulaştığımızda yeni bir tahakküm çağı başlayacak. İnançlarına, ezelden beri kurduğumuz inançlara bağlı kalalım. Ama bizimle eşit olduklarını öğrenirlerse o zaman mahvoluruz. Bunu hiçbir zaman bilmemeliler. Birlikte bizi yenebileceklerini öğrenirlerse harekete geçerler. Sahip olduklarımızı asla, asla öğrenmemeliler. Yaparlarsa kaçacak yerimiz kalmayacak. Çünkü perde bir kez düştüğünde kim olduğumuzu görmek kolay olacak. Eylemlerimiz kim olduğumuzu ortaya çıkaracak ve bizi avlayacaklar. Ve kimse yardım etmeyecek. Bu, şimdiki ve gelecekteki hayatımızın geri kalanını yaşayacağımız gizli antlaşmadır. Çünkü bu gerçeklik birçok nesli ve yaşam süresini aşacaktır. Bu antlaşma kanımızla, bizim kanımızla mühürlenmiştir. Biz, gökten dünyaya gelenler, bu antlaşmanın asla, asla var olduğu bilinmemelidir. Asla. Hiçbir zaman yazılmamalı veya konuşulmamalı. Eğer öyleyse doğuracağı bilinç başımıza yaratıcının gazabını salacak ve geldiğimiz derinliklere atılacak ve sonsuzluğun kendisi kıyametin sonuna kadar orada kalacağız.
Ben Güneş AKTÜS. Siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmak ister misiniz? Videomuzu kaydetmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Ersan Juan kanalından sevgiler.